Dostlar hoş geldiniz. Sevgili motosiklet severler, bu bölümümüzde Honda C B yüz yirmi beş E motosikletimizi güzelce yıkayacağız. Ee, değişik bir stille yıkayacağım. Değişik bir e, formül uygulayacağım arkadaşlar motosikletimize. Aspirin kullanacağım. Ee, baya baya motor kirli. Ee, hadi gelin başlayalım arkadaşlar. Ee, öncelikle aspirin sıkmakla işleme başlayalım. Bilmeyenler için hemen söyleyelim. yüz bir bimlerde, e, şoklarda aspirin e, kimyasalından bulabilirsiniz. Kir sökmede gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Evet dostlar, motorumuzu güzelce yıkadık. Ee, basınçlı suyun zamanlaması çok azdı. Ee, o yüzden çok iştahlı yıkayamadım. Ee, burada anlatmak istediğim, göstermek istediğim şeyler var. Ee, bakın şöyle hafiften bir leke e, oluşturdu. Bunun da nedeni şu, e, sıkıp da bir müddet üzerinde kuruyunca böyle lekeler oluşturabiliyor. Siz de eğer e, böyle, yani tam gözükmüyor ama bakın şöyle minnacık şöyle bir lekeler var. Sadece sinyallerde oluştu. E, o da e, normal bir diş fırçasıyla e, burayı ova, ovalayarak e, temizlediğinizde böyle lekeler kalacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Başka yerlerinde kalmadı. Başka yerlerinde herhangi bir e, problem oluşturmadı. Daha önce zaten ben motosikletimde e, bunu kullanmıştım. E, Kuga Black Cat'i herhangi bir sorun yoktu. Yalnız işte güneşte yapıp üzerinde kuruyunca e, hoş olmuyor. Şöyle çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Buraya sıktık. Güzelce e, fırçalayacağız burayı. Ovalayacağız, ovalayacağız. Sonra durulayacağız. Bölgesel bölgesel gittiğimiz zaman problem olmuyor. Bakın şuralarda da leke var gibi. Lakin bu lekeleri e, bol suyla ovalayıp e, sürttüğünüz zaman burada leke falan kalmıyor. E, aklınızda olsun. Bu, bu tarafta da var. Gözükmüyor o taraftan parladığı için.
Şöyle göstereyim. Hafiften lekeler var ama arkadaşlar bakın şöyle e, ovaladığınız zaman lekeler falan kalmıyor. Siz de e, motosikletinizde uygulamak isterseniz kimyasalı motosikletin e, gizli yerlerinde, görünmeyecek yerlerinde test edip uygularsanız e, işleminiz daha başarılı olacaktır. Yani dediğim gibi bunlar sorun değil arkadaşlar. Tekrardan ovaladığımız zaman, tekrar söylüyorum, ovalayıp duruladığımız zaman leke falan kalmıyor dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle hoşçakalın dostlar.